Ay inşallah gösterecekler Nazgül'ü bize. Ama içeri ben gireceğim. Sen girip de şimdi kızı üzme. Doktor bey, doktor bey gelinim nasıl görebilecek miyim?
İyi, gayet iyi durumu. Ama kimseyi görmek istemiyor.
Aa, beni de mi?
Bir tek kişiyi istedi yanına. Eltimi görmek istiyorum dedi.
Ay, görüyorsunuz mu benim bacımı? Beni görmek istemiş.
Bella Hanım'ı görmek istiyormuş. Kimse yanına geçebilir. Ama fazla yormayın. Geçmiş olsun.
Belo.
Nazgül. Kız, hepimizi çok korkuttun ha. Ama neyse ki hiçbir şeyiniz yok.
Hiçbir şeyiniz. Biz kim Belo?
Ya kim olacak? Sen de bebeğim.
Ne? Ben hamileyim.
Evet.
Allah'ım. Ben ne yaptım? Kendi canıma kıyacaktım. Yavrumun da sebebi olacaktım.
Ya Allah korudu Nazgül. Sen de bebek de gayet iyisiniz.
Kaan biliyorum.
Biliyorum.
Hiç sevinmedi değil.
Gelsin de kendini sor.
Yok. Belo dur istemiyorum.
Ne oldu? Gelinim iyi mi?
İyi babacığım iyi. Kaan abimi görmek istiyor.
Bana bak Kaan. Bak sakın içeride bir laf edip de gelinimi de torunumu da üzme. Anlıyor musun? Vallahi pişman ederim seni.
Ya ana garip garip konuşmayın. İçerideki benim karım, benim çocuğum. Allah Allah. Ya neden Nazgül'üm ya? Neden yaptın bunu ha? Ya size bir şey olsaydı?
Ne olurdu ağam. Üzülürdün yoksa.
Ya tabii üzülürdüm. Sen benim çocuklarımın anasısın. Hem bak bir çocuğumuz daha olacakmış.
Bir tane daha olmayacak.
Ben bu çocuğu doğurmayacağım.
Saçmalama Nazgül, ne demek doğurmayacağım?
Niye? İstiyorsun yoksa?
Tabii istiyorum Nazgül, yani diğer çocuklarımı nasıl istediysem aha bunu da öyle istiyorum.
Anasını istemiyorsun ama danasını istiyorsun öyle mi?
Nazgül bak sen şimdi sinirden, üzüntüden böyle konuşuyorsun. Yoksa benim tanıdığım Nazgül çocuklarına zarar vermeyi aklının ucundan bile geçirmez.
O köprünün altından çok sular aktı ağam. Eskiden olsa senden bir evladım daha olacağı için dünyalar benim olurdu. Ama şimdi bir başkasını karı diye bellemiş adama çocuk mocuk doğurmam ben.
Bu çocuk doğacak Nazgül. Ben ona zarar vermene izin veremem.
Ben istemedikçe hiçbir şey yapamazsın Kaan. Gerekirse kendimi mezara sokarım. Yine de bu çocuğu doğurmam. Anladın mı?